Dersim'de 5 Ocak 2020 tarihi itibariyle kayıp olan ve haber alınamayan Gülistan Doku için adının yaşatılacağı ve Gülistan'ın akıbetinin bulunması, adının unutulmaması için Atatürk Mahallesi İl Tarım'ın yanında yer alan parka adının verilmesini talep ediyoruz. Dersim Belediyesi Kadın Meclisi adına Canan Ay. Evet Canan Başkan, neden böyle bir şeye dilekçe verdiniz? Meclis nasıl bir karar aldı?
Aslında bu tarz kayıpların ve yok edilişlerin unutulmasına dair sistem zaten yeteri kadar bir bilinç geliştiriyor. Evet, Gülistan'ın akıbeti şu an daha belli değil. Gülistan'ı öldü olarak kabul edilmesini de doğru bulmuyoruz zaten. Sadece Gülistan gibi yaşamda hala akıbeti belli olmayan, sürecin sistemsel olarak işlevinin yeteri kadar yerine gelmemesi üzerine unutulması ve bu tarz durumların da kabullenişini sağlamaya yönelik yapılan çalışmalara karşı Gülistan bir temsiliyet olarak bahsettiğimiz İl Tarım'ın yanındaki yeni yapılan parka isminin verilmesi ve bizim de ailenin de talebi şu, yapılacak olan isim tabelasının yan tarafına da Gülistan'ın akıbetini anlatan ve sürecin nasıl gidişatına dair bilgilendirme yapılan bir tabelanın asılması. Evet, bir süredir düşünüyorduk ancak hala ailenin şu an devam eden bir adalet arayışı var ve buna ciddi bir duyarsızlık, kör sağır olma gibi bir durum söz konusu. En azından biz de ailenin bu adalet arayışına karşılık destek olabilmek adına burada yerelinde bulunan özellikle Atatürk Mahallesi'nin seçilmesinin sebebi de, o alanın seçilmesinin sebebi de kurumsal alanların, yaşam alanlarının en fazla olduğu noktalardan bir tanesi. O parkın etrafı çok yoğun bu konuda. En azından Gülistan'ın adını görerek bu akıbeti unutmayacaklarını biliyoruz ve bu yüzden o ismin o parka verilmesini talep ediyoruz. Teşekkürler. Aileyle görüşüldü başkanım. Aygül Doku'yla görüşüldü. Zaten bir süre önce kendisinin de böyle bir talebi vardı. Onun talebi Tuncay Sonel'in olduğu bir ismin kaldırılıp Gülistan Doku'nun verilmesiydi. Ama şu an o kaygın, yani o ismin tekrardan talep edilmesinin geri çekmesinin sebebi işte akıbetin belli olmamasıydı. Ama şu anki yapılan durumda da bahsettiğimiz gibi bir tabelayla Gülistan'ın akıbetinin yazılması ve bunu anlatan bir yazıyla o ismin verilmesini kendileri de doğru buldu. Kaygıları devam ediyor.
Aile onaylıyor mu?
Tabii tabii onaylıyor başkanım. Aygül Doku'yla görüştük.
Tamam başkan.
Yok başka bir şey yok. Sadece onu söylüyorum.
Yaşar Başkan zaten söylemek istedi o. Aile biliyor.
Tamam, evet.
O önemli.
Aynı talep doğrultusunda.
Evet. Hemen Şükrü Bey'e aktarınız.
Başkanım, şimdi Gülistan Doku olayı hani o ismin oraya verilmesiyle ilgili sonucu kabullenmiş anlamına gelmez. Hani onu bir ölü olarak ya da farklı bir şekilde görmek değil ama bir gerçek var ortada, bir kayıp var.
Başka bir şey söyledim. Yani öyle
Bir kayıp var. Dolayısıyla gerçekten şimdi Gülistan Doku bir kızımız artık. Burada kayboldu ve gerçekten toplumsal olarak baktığımızda, bu toplumun hassasiyetlerine baktığımızda o böyle bir kızın kaybolması, bu kentte kaybolması bizim vicdanımızı sızlatıyor. Ve bunun akıbetinin ne olduğuna dair somut bir şeylerin ortaya çıkmaması akla farklı soru işaretleri meydana getiriyor. Günümüz koşullarında teknolojinin bu kadar geliştiği noktada bir kadın kayboluyor ve yıllarca bu kadın bulunamıyor. Dolayısıyla hani bu kaybın neticesinin ne olduğuna dair orada bir duyarlılık yaratmak önemli bu anlamda. İsminin oraya verilmesini biz onaylıyoruz, destekliyoruz başkanım.
Evet, yani katılmamak içten değil. Zaten hani red gibi bir durumda söz konusu değil. Dersim için kanayan bir yara zaten. Artık kabuk da tutmuyor. Sürekli ailenin feryadı, figanı, annenin o çığlıkları. Bir kere duymuşsanız mümkün değil, unutulmuyor. Türkiye genelinde zaten kadın cinayetleri artık o kadar çok aldı başını gitti ki ama Dersim yerelinde Gülistan Doku artık bir sembol haline geldi. Bu bakımdan evet, hani tabelaya yani isim verdik ama bu şeyin aileye olan desteğinde ya da Gülistan Doku'nun akıbeti ne oldu sorusunun da hiçbir zaman unutulmaması gerekiyor. Yani yetkili merci, belediye başkanı yardımcısı kadın olarak ya da siyasi partiler hiçbir zaman bu konunun peşini bırakmamalı bence. Çünkü gerçekten o annenin çığlıkları, ya bilmiyorum acaba dünyada duymayan var mıdır artık? Olumlu tabii ki.
Başkanım, ben de daha önce birkaç defa söylemiştim bu konuyla ilgili. Şimdi şuradan Pülümür'e gittiğiniz zaman 20'ye yakın karakol vardır. Ovacık'a gidiyorsunuz, tekrar 20'ye yakın karakol vardır. Kovancık'a gidiyorsunuz, 100'e yakın MOBESE kameralar vardı. Bu yılda bir genç kız 2 yıldır kayboldu gitti. Sır oldu gitti. Şimdi kaybettirdiler yani.
kaybolmadı, kaybettirildi.
Şimdi yani asıl şey oldu, kaybettirdiler. Kendi kendine kaybolmadı, kaybettirdiler. Şimdi adliye binanın duvarlarına yazıyorlar. Fırat'ın kıyısına kaybolan bir kuzudan sorumlusunuz. Nerede devlet? 2,5-2 yılı geçti. Gülistan hala nerede? Bizi soruyoruz. Gülistan Doku nerede? Onun için bu talebe olumlu bakıyoruz elbette.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şimdi ben de <laughs> birkaç kelimeyle duygularımı kelimeyle ifade etmek istiyorum. Gittiğimiz her yerde, bütün panellerde, basında, görsel ya da yazılı basının tamamında en sonunda Dersim adına Gülistan Doku nerede sorusunu soruyoruz arkadaşlar. Ben bu süreçte arkadaşlarımız, destekleyen arkadaşlarımız var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Muhakkak uzun bir süredir gerçekten daha elimizi kaldırmadan her şeyin görüldüğü bir ilde Seyda Bey'in dediği gibi bir tane kadın arkadaşımız kaybettirildi. İsterlerse bulurlar. Ben öyle düşünüyorum. Ve bu ailenin bu süreçteki diyaloglarıyla birlikte o ismin sadece Dersim'de her geçenin, yani diyelim ki destekleyenin de o süreçte belki bilgisi olanın da devamlı orada geçtiğinde o ismi gördüğünde vicdanının sızlamasını istiyoruz. Mesele aslında bir sonuç meselesinden çok bunun yaşatılma meselesidir. Yaşatılması gerektiğine dairdir. Bu anlamıyla biz de burada son bir kere Gülistan Doku nerede diye soralım ve bu gündemi oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser kalan oy birliği arkadaşlar.